Lan arkadaş ben bu adamı kafadan vuruyorum. Bu adam nasıl ölmüyor ya? Biri geliyor. Dur. Üst 2.
Hı?
Üst 2.
Sensin.
Benim. Orayı tut. Aşağıyı tut.
Hello guys. You're welcome.
Yukarıdan çevirip geleyim mi?
Bebeğim dur.
Arkadaşı var. Arkadaşı var. Adam bayağı her yerimi aldı.
Ben giriyorum aşağıdan.
Ay çık çık çık, bomba attım.
Öldüm. Ölmedim. Birini aldım.
Ha?
Birini aldım. Çık.
Ben bu.
Ben vurdum beni aşkım. Çık oradan. Aşağı in aşağı.
Yukarı mı?
Önündeyim, aşağı in.
Göremiyorum şu an. Kafam her şeyim girdi.
Kendini topla hemen. İyi misin? Sen onu durdurdun değil mi?
Durduruyorum.
Karşıdan çıktı sıktı bir tane de orospu.
Bomba istersen verebilirim bu arada.
Tamam aşkım.
Karşıdan sıkan arıyorum da.
Kafayı tamir edemiyoruz değil mi?
Hasar yememen lazım. Bir odaya gir, kapat kendini ben ölene kadar.
Sen mi yürüyorsun şu an? Biri geldi, kapıyı açtı.
Ya amına koyayım kapı kere ya.
Aşağıda.
Koşan biri var. Sen.
Bomba attı. Bombaya bomba attı. Zor kurtuldum.
Sen neredesin? Işık olan senin değil değil mi?
Ha?
Işık senin değil değil mi?
Hayır hayır, benim ışığım yok. Adam var burada.
Abi iki tane hasar yedin hayvan gibi. Amına koydum. Siktir git buradan.
Of kahramanım.
Çok kötüyüm. Beyler klibini alsanıza ya şu videonun. Video değil de şu oyunun. Aşkım ağrı kesicin var mı? At.
İbuprofenim var.
Yemeğine suyuna dikkat et. Hasar yersen ölürsün.
Tamam. Biri çalıya sürttü.
Tamam, sıkıntı yok. Keşke kapı kapalı bir. Amına koyayım, mermi bitti. Amına koyayım, yukarıdan da biri geldi. 4 kişilermiş.
Ay kim?
Çıkan herkes vur. 4 kişilermiş. Bak şimdi. Şöyle büyüteyim. Bak şimdi. Burada adamı ben kafadan vuruyorum. Tamam mı? Kanıtın da nerede? Bak. Şöyle. Kanı görüyor musun bak burada? Tam şurada. Lan arkadaş ben bu adamı kafadan vuruyorum. Bu adam nasıl ölmüyor ya?